Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet, kayda girdik hocam. Nasılsın?
İyiyim vallahi çok şükür. Sen nasılsın?
Sağ ol vallahi ben de çok iyiyim. Nasıl gidiyor? Uzun zamandır görüşmüyormuşuz gibi.
Tabii çok uzun zaman oldu ya.
Önden birazcık sohbet edelim.
Ya işte okul okul hayat. Çok güzel devam ediyor.
Uğ- uğraştırıyor diyorsun hoca. Çok güzel. Bu yalandan sohbetimizden sonra. Dışarısı kar kıyamet. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Evet. Ben çok severim ya karı. Yani karı, kar, yağan.
Hoca, <laughs> hoca, hoca. Daha başlar başlamaz. Biz de severiz karıyı da.
Böyle hani uyandım sabah baktım dışarısı böyle bembeyaz. İşte yağıyor falan.
Aşkım seni beyazlara bürümek istiyorum.
<laughs> Onun gibi.
<laughs> Gelinlikten bahset.
Yani küçüklüğümden beri çok böyle içime heyecan veren böyle hani sıcak duygular hisset, hissediyorum. Görünce böyle dışarıda kar.
Anladım. Çok güzel. Biz de hoca Adana'da her sabah Adana'nın karı başka.
Adana'nın tabii <laughs> soğuk çok başkadır abi.
<laughs> Su ayazı. Ankara şey Adana ayazı adamı
Madam eder.
adam eder. Aynen öyle. Hoca şimdi yakın zamanda bir on dört Şubat geçirdik.
Hı hı.
Biliyorsun.
Tabii evet. Yak çok yakından takipteyim.
Takipte misin? <laughs> Senin ilişkin vardı diye biliyorum. Doğru mu? <laughs>
Aa, nereden biliyorsun ya? <laughs> Evet, doğru.
Ya el, elimize öyle bir istihbarat ulaştı.
Doğru doğru.
Hoca ayıptır sorması. on dört Şubat'ta ne yaptın?
on dört Şubat'ta normalde kapitalizme karşı çıkarak hiçbir şey yapmayacaktık ama sonradan işte dayanamadık.
<laughs> Yengenin, yengenin ayarından sonra.
Ee, Evet. Ondan sonra gittik işte bir yerde yemek yedik falan.
Ya hoca böyle şarabınızı içtiniz.
Şarabımızı içtik.
Çok güzel lan. Sevgilisi olanlara bazen imreniyorum ya.
Öyle güzel bir yemekti.
Bana sormayacağım mı ne yaptın diye.
E biliyorsun sen ne yaptın?
Yapma hoca. <laughs> Elden ayaktan kesildik.
<laughs> Sen tamam sorayım hadi sen ne yaptın?
<laughs> Hocam ben çok e, relax bir gece geçirdim öncelikle. Oturdum.
Hadi canım.
<laughs> Evet, kolları sıvadım. <laughs> Yalnız başımaydım evde.
O yalnızlık da güzeldir ya.
Güzel
Tadını çıkar yalnız günlerin.
tadımı çıkaracağım hoca. Hiç de sevmem. Ben ilişki istiyorum ya. Açık açık.
Buradan istiyorsan ilanı ver burada.
<laughs> Buradan ben istiyorsun seni merak edip
Eş adaylarına bir şey demek ister misin buradan?
eş adaylarıma kendi reklamımı yapalım.
Kendi reklamını yap.
Ee, severim ben sizi. <laughs> Eğer isterseniz. Yani koşulsuz sevgi veririz. Öyle hocam. Var mı sorun?
Allah razı olsun.
Sorun var mı?
<clears throat> Nasıl ne konuda?
Genel.
Yine on dört Şubat mı genel mi?
Dalgasal ne merak ediyorsan. Kaç santim?
on dört Şubat'ın ortaya çıkışı falan biliyor musun?
on dört, on dört Şubat'ın ortaya çıkışı.
Nasıl?
Hoca valla bence bir kadın tarafından ortaya atılmıştır diye düşünüyorum. Yani çünkü bana hediye alınsın kafası ya.
on dört Şubat bin sekiz yüzlü yıllarda Amerikalı Esther Howland'ın ilk Sevgililer Günü kartını yollamasından bu yana çok sayıda insanı topladığı, kut, pardon, kutladığı <laughs> toplumsal bir olay olmuş.
Ester ez, ezberde sorun var. <laughs>
Ben ama şeyi diye biliyordum. Çok çok eskiden böyle hani Rönesans zamanı gibi, yani o zamanlarda bir tane şey varmış.
Hoca zaten kaç dedim?
Aziz Valentin varmış. Hani Valentine's Day ya.
Ha, Valentine's. Okay man.
Bak Aziz Valentin diye bir Aziz varmış.
Hı hı.
Oradan geliyor diye biliyorum.
Dersine çalışmışsın.
Tabii.
Görüyorum ki
Roma Katolik Kilisesi'nin inanışına göre.
<laughs> bir tane şey vardı ya, kim milyoner olmak ister. Adam işte arıyor, e, soruyu soruyor. Google'dan yazma sesleri geliyor ya. Şu an, şu an bir tık onu yaşıyoruz. <laughs> Bir tık onu yaşıyoruz. Evet. Hoca şimdi sana bir soru soracağım. on dört Şubat'ı atlattık. Ee, çok şükür atlattık. Benim için bir hezeyandı. Şaka bir yana. Harbi çok kötü geçirdim. Sen mutlusun çok şükür, Allah daim etsin. Ama e, yengeyi şimdi bir kenara böyle bırakırsak bu yayında sen de bekarmışsın gibi düşün. Daha böyle o yokken hani öyle konuşalım rahat rahat, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana bir soru soracağım. Ee, öncelikle sen bilgi mi vereceğim biraz daha sevgililer <laughs> günüyle alakalı?
Ya valla şöyle diyeyim sana. Hani Roma Katolik Kilisesi'nin inanışına dayanan bugün hani Valentine ya.
Hı hı.
Valentine söylemiştik onu zaten.
Valentine's. <laughs> Evet.
Valentin ismindeki bir din, din adamı için ilan edilen bir bayram günü olarak ortaya çıkmış.
Hı hı.
Bu sebeple bazı toplumlarda Aziz Valentin günü olarak da geçiyormuş.
Hı.
İngilizcesi de Saint Valentine's Day.
Aslında dini bir gün mü yani?
Onu işte yine kapitalizm çevirmiş bir şeylere.
Kapitalizm. Hoca
Valentin kelimesi Batı medeniyetlerinde hoşlanılan kişi veya sevgilinin anlamında da kullanılır. Yani biliyorum, zaten biliyoruz.
Valentine bizde yok ki hoca, nereden bilelim ya?
Aynen. Ya bizde yok. Yani sende yok yani.
<laughs> Sen de sen de o kadar çok, çok hızlı adapte oldu yalnız.
<laughs> O anlamda ben kelime olarak diyorsam.
Hoca peki peki hoca madem on dört Şubat diye girdik.
İşte öyle ortaya çıkmış.
on dört Şubat'ta bir tane ünlü hanımefendiyle yemeğe çıkma imkanın olsaydı.
Ha bir de şöyle bir şey daha varmış.
Ya hoca <laughs> söyle.
Antik Yunan'a da dayanıyormuş birazcık. Hani ayrı bir yerden.
Ha,
Ee, Zeus'la Hera'nın kutsal evliliğine denk geliyormuş o gün.
onlar kardeşmiş bu arada, biliyorsun değil mi? Çok.
Harbi mi?
Evet. Zeus çok yerinde duramayan bir abimiz.
E, İstiyorsan geçelim artık bu on dört Şubat konusunu.
<laughs> on dört Şubat tamam. Hoca şu soruma gel ya. Bir tane hanımefendiyle yemeğe çıkacaksın. Bu hanımefendi kim olurdu? Yerli yabancı fark etmez mi?
on dört Şubat yani on dört Şubat'ta mı çıkıyorum genel olarak mı yani?
Ya hoca date işte, bir hakkın var.
Herhangi bir gün.
Ya anla işte, fan fin fon dönecek. Ama
E niye ben belki oturacağım, yemek yiyeceğim. E kalkacağım, yemek yiyeceğim yani.
<laughs> bir daha bir daha görüşemeyeceksin.
Güzel bir sohbet geçirip.
<laughs> Bir daha kuralımız öyle.
Görüşmeyelim ya, sağlık olsun.
Ya ne oğlum, görüşmeyeceğim bir- neyse şimdi beni burada.
Görüşmeyeceğin bir kadın için o kadar masraf yapacaksın.
Kim olurdu? Sen kim olurdun?
S- samimi söyle ama.
Sen kim olurdu?
Şöyle yapalım mı bir de Türk ve yabancı olarak ayıralım.
Tamam.
Önce yabancıyı verelim.
Yabancı.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Hoca Megan Fox ya. Çok çok fena.
Yaşlandı ama.
Yani hiç, hiç fark etmez.
Çok yaptırdı bir de ya.
Hiç fark etmez. Yaptırmadan Transformers'ın ayın neydi?
Karanlık yüzü.
Karanlık yüzü Megan Fox.
O evet ya.
Onunla çıkarız.
Severiz.
Çok seviyorum. <laughs> Ayrı bir yeri var bizim için.
Kesinlikle.
Kay- evet.
Oyunculuğu olsun.
Oyunculuğu olsun.
Yeteneği olsun.
Yeteneği olsun. El işlerinde. Çok başarılı. <laughs> Başarılı. Sen kimle çıkardın hoca?
Ben şimdi bir şey diyeceğim ama şey olacak hani.
Ne olacak?
Artık son <laughs> son günlerin hani şeyi gibi olacak. Ne denir? Klişesi gibi olacak.
Yok canım estağfurullah.
Sydney Sweeney diyeceğim.
Hoca ya ben yemin ederim sana sen onu diyeceksin diye Megan Fox dedim. İkimiz ortak çıkmışız gibi düşünüp sizin ismini de beraber gire şey yapabilir <laughs> yemek yiyebiliyor muyuz?
Hocam ne diyorsun? Yok ya, ben tek başıma katılmak istiyorum.
Hoca çok iyi hanımefendi.
Yetenekli bir oyuncu.
Çok. Oynadığı
Ben hani onun aktrislik yeteneğinden etkilenerek yani. Yanlış anlaşılmasın tamamen.
başka başka bir şey.
Başka hiçbir şey yok.
Anladım. Peki oynadığı bir tane filmi ya da diziyi söyleyebilir misin?
E, Euphoria var.
Ha, Euphoria oradan biliyorsun.
İlk olarak orada ben tanıdım. Ben izlemedim bu arada ha, o diziyi.
Ama oyunculuğunu çok seversin.
Evet.
<laughs> Anlıyorum.
Başka şeyleri de var.
Oyunculuğuna nerede de?
<laughs> Birkaç yerde denk geldim.
<laughs> Hangi platformlarda?
Yani birçok platformda.
Deepfake.
<laughs> Yok yok.
Yok.
Neyse. E, sen Megan Fox dedin.
E hoca Sydney Sweeney.
Bir de Türk mü söyleyecek?
Bir de Türk söyleyeceğiz. Ya böyle isim söylemek ne kadar doğru onu da bilmiyoruz ama söylüyoruz.
Türk olarak. Sen söyle, ben bir düşüneyim o esnada.
Hoca bir tane kadın var. Öncelikle benim ne diyeceğimi bence biliyor olmalısın. Son zamanlarda sayıklıyoruz.
Ne diyeceğim? Kim lan?
Düşürmüyoruz dilimizden.
Ha, ha, evet.
Kim söyle bakayım.
Didem Soydan.
Aynen öyle hocam. Bambaşka bir yere sahip bizim için. A- şey anamızdır diyecektim değil. <laughs> Şey ne denir ona? Sevdiğimiz, saydığımız, gerek aktristik yeteneği olsun. Senin Sydney Sweeney'e hayranlığın gibi.
Aktrislik yeteneği var ne? Nerede? Oynadı mı bir yerde? Oynuyor mu?
Oynamadı mı? Oynamadı mı? Vallahi ben bir tane video izlemiştim orada oynuyordu.
Karıştı herhalde.
Hayırlısı olabilir. Sen hoca var mı?
Vardı bir isim de şu anda unuttum ya.
Tarif et biraz.
Ama tarifi de yok. Dur bir.
Eşsiz bir hanımefendi mi? <laughs>
Vallahi hatırlayamıyorum şu anda. Elçin Sangu diyeyim.
Elçin Sangu. Hoca yeri ayrıdır.
Evet. Aktrislik yeteneklerinden.
<laughs> Aktristik yetenek.
Ee, Kiralık Aşk.
Kiralık.
Çok güzel.
Sonra Kıvanç Tatlıtuğ ile olan neydi onun adı ya? Dizisi vardı ya.
Hangisi lan? Aile.
Aile miydi? O Serenay'laydı.
Yok, Serenay Sarıkaya. Şey, o da olur. <laughs>
Ben pek tercih etmiyorum.
Evet. Hoca diziyi bilmiyorum. Ama aktrist yetenek.
Ama Kıvanç Tatlıtuğ ile oynuyor bir tane, biliyorsun değil mi?
Yok. Emin misin lan?
Evet.
Sen şey...
Show T V'de mi ne yayınlanıyordu hatta? Hatırlıyorum.
Hoca bilmiyorum. Ben çok dizi takip etmiyorum.
Neydi onun adı?
E dersem de işte böyle aktristik yeteneklerinden etkilendiğim insanların <laughs> dizilerini.
Tabii. Kesinlikle.
Mine Tugay mesela. Say, bütün e, sinematografisini sayarım burada. <laughs> Mine Tugay'ın.
O zaman benim de sana bir sorum var.
Gönder gelsin.
Zaman makinen olsaydı hangi zamana giderdin?
Ha. Dönemsel mi bakıyoruz? Böyle gerçi yok, istediğim yere gidiyorum. Peki geri dönecek miyim yoksa orada mı kalacağım? Ona göre seçeceğim.
Dönüş vardır herhalde ya.
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi?
Gitsa.
Hoca dönüş yoksa bak ciddi kalmaya şimdi Kurtuluş Savaşı'nın ortasında.
<laughs> Var var, dönüş var.
<laughs> Dönüş var.
Var.
Oğlum böyle de kaçtık gibi oldu savaştan ama. Hocam galiba. Şimdi bak iki cevap vermek istiyorum. Bir tarih için yapmam gereken, iki kendim için yapmam gereken. Sen yani ülke tarihi için işte atamla ilgili gidip yardımcı olacağım işte.
Tarih için derken
Şu gün şu saatte ya oğlum şimdi bütün bilgileri biliyoruz ya işte.
nasıl bir yardımcı olacaksın tam olarak? Ha şöyle şöyle olacak hani atam dikkat et falan tarzında.
Aynen şöyle şöyle olacak. Atam siroz miroz hikaye sen kalk ben yatam öyle şeylere gireceğiz. Siper olacağız gerekirse. O, o döneme gitmek isterdim hocam. bin dokuz yüz on birden itibaren bir iki sene kalır. Şey gibi son zamanlarda izlediğim bir dizi vardı lan. Dizinin adını unuttum. James Franco oynuyor.
Anladım. bin dokuz yüz altmış iki.
Kennedy'nin.
On, işte o tarih, onun tarihini.
O on, on bir yirmi iki altmış üç müydü? Bir, bir baksana hoca.
Öyle mi?
<laughs> Onun gibi böyle işte suikast önleme gibi düşün. on bir yirmi iki altmış üç yaz bakayım hoca bir.
<clears throat> Hani on bir yirmi iki altmış üç.
Tavsiyedir bu arada, izle. Çok güzel dizi.
Ben bunu görmüştüm de izlemedim.
Dans sahnesi değil mi?
O da var. Aziz Allah.
Aziz <laughs> Allah yine bir.
Kurtuluş Savaşı.
Oğlum şu startta değilken konuştuklarımızı lütfen konuşalım.
Hayır.
Lütfen. Neyden utanıyorsun lan?
Oğlum konuşulur mu lan?
Hoca çok uzakta duruyorsun. Birazcık yaklaş.
Onlar konuşulur mu oğlum?
Abi konuşulur ya. Burayı niye açtık?
Hayır.
Kurtuluş Savaşı konuşacağız diye açtık hoca orayı.
Anlat hadi sen anlat anlat.
Ya oğlum ben anlattım işte. Ya bin dokuz yüz on, on bir o da...
Bir de bir şey daha dedin ya, bir şey daha.
Oğlum bu arada bin dokuz yüz on bir olmaz lan. Daha erkene gitmek lazım.
Niye?
Önceden haber vermek lazım.
O kadar önceden.
Ha. Ya belki hiç Kuşatma muşatma bir şekilde engellenemez mi? Yok mu?
Bir şey geçmişti artık.
Yapma hoca. O zaman direkt on beşe Çanakkale Savaşı'na.
Direkt mi?
He.
İşte on üçe falan git. Birinci Dünya Savaşı başlamadan bir yıl önce.
Tek mi gidiyorsun lan? Sen gelmeyeceksin mi?
Oğlum ben de başka yere gideceğim.
Hoca beraber programlı.
Tam gelirim ben de oradan kaçarım.
<laughs> Nereye kaçıyor? Bodrum'a.
<laughs> Aynen.
<laughs> Akşam Çanakkale sonrası. Bir story gelir mi?
Gelir gelir.
Evet hoca, sen nereye giderdin? Önce ciddi cevaplar.
Tam ciddi ben zaten. Ben şimdi ben zaten küçüklüğümden beri tarihe çok merakım var aşırı derecede.
Güzel.
Böyle son kaç yıl diyeyim? Son dört yıl diyeyim. Çok böyle eski kadim uygarlıklara karşı onlar işte hani acaba teknolojileri bizden daha mı üstündü falan diye böyle bir yani merakım var, araştırmalarım var.
Aa, çok iyi.
Onların işte zamanına gidip belki bakardım hani onların şartları neymiş falan. Harbiden işte bu üstün teknoloji falan var mıymış?
Oğlum bak bu çok iyi cevap oldu. Gerçekten çok iyiymiş.
Nasılmış anladın mı?
Anladım. Şu hierogliflerde şeyleri diyorsun değil mi?
Aynen.
Dolanıyor etraf. Helikopter helikopter.
Sen Netflix'te çok güzel bir dizi var böyle. Yani dizi dediğim dizi dediğim belgesel dizi yani böyle.
Aha.
Kadim Uygarlıklar onun da ismi.
İzleyelim hoca, ben izlemedim.
Mutlaka izleyin. Orada o da gerçekten çok şey kattı bana yani bu merakımla ilgili.
Çok iyi.
Çünkü eee, çok farklı
Telefonları ama <laughs> sessiz alıyoruz.
çok farklı uygarlıklar hani coğrafi olarak çok birbirinden alakasız uygarlıklar at- ne diyeyim atıyorum efsaneleri aynı ama anladın mı?
Aha. Evet evet. Evet.
Aynı şeyleri yazmışlar mesela nerede ortak bir bilinç mi var anladın mı?
O birazcık ya mesela hikayeler, çocuk masalları falan da öyle bu arada.
Nereden biliyorlar?
Sen şimdi işte
Ama işte nasıl olabiliyor? Adamlar İnkalar Güney Amerika'da yaşıyor, Mısırlılar işte Afrika'da. O zaman uçak yok, bir şey yok. Gemiyle zaten bilmiyorlar orada bir kıta olduğunu bilmiyor.
o da doğru, o da doğru, o da doğru.
Daha keşfedilmemiş.
Belki o kümülatif beyin, insanoğlu aynı şekilde düşünüyor falan.
Yani işte bunlar hep soru işaretleri.
A- ama görmeseler doğru, doğru.
Onları bir görmek isterdim.
Çok doğru yere.
Mesela Babil'in asma bahçesini nasıl yapmış adam?
Harbi Zeus heykeli.
Ve şey e, Rodos heykeli mesela. Ama o çok şey değil de işte piramitler falan.
Aynen. Olsun. Gideriz.
Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe. Çok güzel cevap verdin.
Mesela Göbekli Tepe bilinçli bir şekilde gömülmüş diyorlar oraya.
Hmm,
İleriki zamanlarda bulsunlar diye.
enteresan. <laughs> Güzel.
Birden ben profesör olarak konuşmaya başladım ama
<laughs> Yo yo çok iyi, devam et. Güzel gidiyor.
bir tane küçükken şey vardı. Animasyon. Küçükken dediğim bundan herhalde on sene <laughs> önce falan çıkmıştı.
E tam küçükken acaba on sene olmuş.
Yanlış hatırlamıyorum. Ee, Bay Peabody ve Meraklı Sherman diye bir animasyon çizgi film vardı.
Aa, biliriz. Biliriz.
O tam böyle benim Hayal ettiğim o zaman da küçükken de hayal ettiğim şeyi yaşıyorlardı. Zaman makinesiyle işte tarihi önemli anlarına gidip onlara tanıklık ediyorlardı.
Güzel hikaye. Gerçekten.
O çok etkilemişti beni yani.
<laughs> Ağlayacağız şimdi. Öyle bir anlattık ki hoca ağlayacağız.
Allah ağlayacağım. Böyle tarih hep içerisindeydim yani küçük.
Vay be.
Kendim bildim bileli.
Ben olmuşum tarih diyorsun.
Aynen öyle.
Vay be.
O yüzden hedefim tarih yazmak.
Helal olsun lan. Galatasaray mısın hacı sen? Hedef?
Değiliz aman tövbe estağfurullah.
<laughs> Ya yapma. Ne demek tabii.
Yok yok yok.
Hangi takımsın lan?
Beşiktaş.
Bursaspor.
O da var.
Ka- kalbimizde.
Bursaspor da. Bursaspor evet.
Hoca peki şimdi bak bu ciddi haklarımızdı.
İşte ne, ne hakkı var başka?
Bir de fanfinfon hakkımız var.
<clears throat>
Yalandan.
Yalandan ben niye tarihin <laughs> herhangi bir yerine gideyim ki?
Hoca Marilyn Monroe'yu görmeyelim mi?
E gör ne?
Gör ne mi?
E gör.
<laughs> Hoca yapma ya. Ya o Amerikan işte hadi biraz daha eskiye gidelim. Böyle yirmiler falan. O caz kültürünün sokaklarda böyle insanların takımlarla dolaştı.
Ben istemezdim ya.
Yapma hoca. Niye izlemezsin?
Bilmiyorum. Mesela bak hiçbirimiz geleceğe gitmek istemedik, fark ettin mi?
Evet çok acayip. Niye öyle oldu? Türkiye'nin geleceği ne- nereye gidiyor?
Mesela atıyorum sen şey diyeceksin, ben üç bin dört yüz kırk sekiz yılına gitmek istiyorum diyebilirdin ama demedik hiçbirimiz.
Belki şeyden olabilir mi? Yaşanmışlıkları
Bildiğimiz için ileride ne olacağını bilmiyoruz.
o da olabilir de tam ne diyeceğimi toparlayamadım ya. Evet o enteresan. Peki gelecekte ne olacak sence? Yani üç bin sekiz yüz yılında uçan arabalar mı olacak?
Olması lazım artık. Kaç yıldır oyaladılar bizi. <laughs> Uçan araba uçan araba diye.
<laughs> Hoca şey e, bu iki bin onda iki bin on ikide falan çıkıyordu ya hep işte iki bin yirmide uçacağız araba.
Ya ben hatırlıyorum haberlerde izlemiştim o zaman işte yok uçan araba tanıtıldı fuarda falan uçuyor falan.
Ben de hatırlıyorum. <laughs> Lan çok heyecanlı. Bir gidiyorsun Tofaş'a taka- ta- kanat takmış adam.
Ama işte hep maliyet bunlar, o yüzden maliyetli işler. Şimdi herkesin arabası uçsa ne olacak bu dünyanın hali?
O- oğlum <laughs> ya, hoca o ne demek ya? Maliyetli işler.
Herkes de e tamam da onunla işte uçabilmesini sağlamak da arabaya o özellikleri yapabilmek de bir maliyet ya.
Sonuçta yakıt oğlum. Üret Oğlum araba yokken de insanlara araba maliyet geliyordu ama olduktan sonra
E tabii bir süre sonra ben günümüz için bahsediyorum. üç bin dört yüz kırk sekiz yılında yani <laughs> ne olacağını bilemeyiz.
Şimdi artık. Evet yani ciddi misin ya?
Ne?
Gerçekten geleceğe gitmek istediğini.
Ben öyle bir şey demedim.
Entegre edeyim dedim. Entegre edeyim dedim.
Ben öyle bir şey demedim.
üç bin dört yüz elliye de ne işimiz var acaba ya?
Ama geleceği de bir merak ederdim ya.
Geçmişini bilmeyen geleceğini yazamaz.
Aynen onu ben diyecektim de.
<laughs> Değil mi? Tamam.
Arada kaynadı.
Sekreterine şey neydi o?
Neyse.
<laughs> Neyse.
Şey ne diyordum ya?
üç bin yedi.
Ulan ne? Heh. Bir geleceği de görmek isterdim yani. Ne hale gelmiş acaba? Durumlar nasıl?
Belki, belki çok kötü.
İşte onu da görmek isterdim yani.
Dur lan, çok güzel bir yere parmak bastın. Hoca şimdi düşünsene, gidiyor on yıl sonrasına gidiyorsun, yakın gelecek olsun. Bir bakmışsın böyle e, insanlık bitmiş, sokaklarda hiçbir insan yok, her yer zombi salgını olmuş lan. Geçen konuştuğumuz konuyu bir de burada konuşalım.
Evet.
Zombi salgını olmuş hoca. Ama sen e, hani oluşuna oluşunu izlememişsin. Bir anda içindesin. Ne yapacaksın?
Geri döneceğim oğlum, ne yapayım?
Geri dönemezsin.
Nasıl dönemeyeceğim?
Gittim bir kere.
Evet, var dedik ya, geri dönüş var diye.
Sev, sevdim dedim bir kere. Olmaz.
Geri dönüş var dedik ya.
O haklarımızı kullandık oğlum.
Makinede.
Lan geri mi, geri mi de konuyu kapatayım mı yani, podcast'ı bitireyim hoca, geri dönün.
Ya öyle bir şey mi var? İyi tamam, hadi geri dönüş yok diyelim, tamam.
Sevdiklerine bir bakmaz mısın? Neredeler? Ne yapıyorlar?
Bakarız ya.
Ama geri döndüğünde de sen buna engel olamayacakmışsın, öyle düşün.
Niye?
Ne demek niye?
Derim işte. E, televizyonlarda çıkarım. on yıl sonra zombi salgını çok fena.
Bakırköy'e alırlar seni ondan sonra.
Haberiniz olsun, yetkililere ulaşacağım.
Yetkililere ya da Michael Jackson ölmedi.
<laughs> Aynen.
Hoca yok yani, etkileyemeyeceksin. Düşünsene hoca, ben şimdi zombi olmuşum. Senin üzerine doğru geliyorum böyle. Ama bir tek ben varım. <laughs> Başka orada <laughs> aynen orada denk gelmişiz.
Sen mi zombi olmuşsun sadece dünya üzerinde?
<clears throat> Ne yaparsın lan, öldürür müsün beni?
E, kaçarım senden.
Kaçamazsın.
<laughs> Niye kaçamıyorum?
<laughs> Kovaladıkça kaçan ateş böceği.
Zombinin koşamıyor ki.
Nasıl koşamıyorum? Şu anki yetilen... Ee, dur, hangi filmden olduğuna da örnek verelim. Walking Dead zombisi olmasın. O basit olur.
İşte The Last, The Last of Us'ta koşanlar var.
Evet. Onlar...
Ama onlar da kör. Sese de o.
Yok, bizimkisi direkt şu World War Z'deki gibi olsun.
Clicker.
Brad Pitt'in filmi vardı ya bir tane.
Hmm.
Hayvan gibi koşuyor onlar. Değil mi? Öyle miydi?
Tırmanıyor falan onlar.
<laughs> Aynen aynen. Öyle bir zombiyim böyle. Taşaklı zombiyim.
O zaman yarraydık o zaman.
<laughs> Ya öldürür müsün yani?
E, öldürürüm, ne yapayım, ben mi öleyim?
Oğlum belki <laughs> doğru. Belki belki şey bulunacak. Hemen beni öldürüyorsun. Adam diyor ki lan formülü buldum. <laughs> Geliyor böyle donu atleti çıkarmış.
<laughs> O zaman Selanı okurum orada. Fatiha okurum.
Yazıklar olsun.
Ama sen ben orada şimdi nefsimi dafa yapıyorum ama.
Mahkemede açık nasıl açıklayacağım mahkemede?
Lan ne mahkemesi, zombisin zaten.
Oğlum ama bitişinde tam böyle.
Neyin?
Ayıp ettin ya. Neyse şimdi mahkeme falan. Ben seni bağlardım mesela.
<laughs> Ben niye bağlıyorsun ya?
Oğlum işte belki kurtuluruz diye.
Geç bu işleri.
Allah Allah. Hoca şimdi zombi mombi bu zaman makinesini geçelim.
Evet, onu bir geçelim artık.
Real hayattan e, olabilecek bir şey. Gittin piyango aldın hoca. Şu an kaç çıkıyor biliyor musun? Ne kadar çıkıyor?
Ne kadardı? altı yüz milyon muydu ya?
Çok para lan. Bilmiyorum. Bir baksana hemen. Kaç para çıkıyor? <laughs> altı yüz T L mi?
dört yüz milyon.
No, iki milyar üç yüz elli beş milyon altı yüz elli bin T L olacak diyor.
Sen milyar milyon.
Yani o dağıtılacak olan.
Ya hepsi sana geçtiğini düşünelim biz, tamam mı? Almışsın sıfır yedi elli sekiz doksan dört on bir numaralı kartı çekmişsin. Sana altı yüz milyon T L çıkmış hoca. Tamam mı? Ne yaparsın lan o parayı?
dört yüz milyon galiba. En yükseği.
Benim gönlümden geldi, sana iki yüz milyon daha veriyorum. Altı, aynen altı yüz milyonum var.
altı yüz mü? Tamam.
Ne yaparsın ilk? Karıya giderim.
Ya ne faize koyarım.
<laughs> Yok. <laughs>
Ne yaparım? İlk mi direkt kazandım?
Aynen. Cebine koydular altı yüz, altı yüz milyon.
Bunu nasıl koyacağız cebe?
Ya koydun diyelim.
Tamam.
Kağıdı sıkıştırdılar. Aslanım dedi. Böyle ensene de vurdu. Artık altı yüz milyonum var.
Vallahi ne yaparım? İlk önce bir işte annem babamı ararım. Derim kazandım falan.
Yapamaz dediler ama yaptım.
Aynen.
<laughs> E
Yapamazsın edemezsin dediler. Ondan sonra yakın arkadaşlarıma haber verirdim.
dağıtır mısın lan para?
Ya dağıtırız birazını tabii, ne yapacağız o kadar.
Oğlum bana ne kadar veriyorsun?
Bak ona bakarız. Onu sonra konuşulur o.
Ona bakarız. <laughs> Hoca yapma.
<laughs>
altı yüz milyon geçmiş oğlum. Ver bir yedi sekiz milyar. yedi sekiz milyon.
Milyar. Ya sana da işte bir isteğin, ihtiyacın varsa alırız bir şey.
Yani altı yüz milyonum var, bana <laughs> iPhone on altı mı alacaksın oğlum sen?
Araba alırım, bir şey alırım.
Araba eyvallah. E yine alacaksın.
Ev alırım.
Ev alırsın.
Ev almam ya.
<laughs> Oğlum alırsın lan, manyak mısın?
Hayır, sana almam işte.
Ha canımsın. E ne yapıyorsun tamam.
Ee, sonra o parayla dünyayı gezerdim.
İlk nereye giderdin?
İlk Allah hiç fark etmez.
Hindistan'a gidiyorsun, çaldırıyorsun bütün parayı.
Allah.
<laughs> Yarrağı yedik. Kaldık orada ondan sonra.
<laughs> Aynen. Dönemiyoruz orada.
<laughs>
Keşiş olmak zorunda kalıyoruz.
Evet. <laughs> Bekaret yemini ediyorsun.
Herhalde Amerika'ya gitmek isterdim ilk ya. Amerika hayranlığım var. Kapitalizme laf attık, şimdi Amerika hayranlığı ortaya çıktı.
Kapital. Ay. Kola içerdim. dört yüz milyon.
<laughs> İşte en lüks şekilde oralarda gezerdim, tozardım. Sonra işte almak istediğim şeyleri alırdım.
Amerikan rüyası diyorsun. Toz pembe.
Aynen.
Oğlum ama yapabileceklerinin sınırı yok. Bak.
altı yüz milyon T L dolara vurunca
<laughs> Ya dolara vurma kardeşim. Burada da düşürmeyin bizi ya bu kadar. Ne kadar? Vur bakayım dolara. Kaç şu an? yetmiş sekiz mi dolar? Ne? <laughs> otuz, otuz dört mü?
yetmiş sekiz. otuz altı.
Böyle bakayım.
on altı nokta altı milyon dolar. Yine iyi.
Yine iyi değil oğlum.
Hmm.
İstanbul'dan iki tane ev alıyorsun. O kadar. Arap turist gibi düşün kendini.
Harbiden. Evet. İstanbul'dan iki tane.
<laughs> Rezalet. Ya da biz yanlış hesaplıyoruz.
Lan nasıl?
<laughs>
Hayır, biz yanlış hesapladık. Sen T L diye sandın da hesapladın.
Yok oğlum.
Biz geçen <clears throat> işte <laughs> bir yeri gezdik. Ev bak bakıyoruz öyle.
Ha.
Oğlum adamlar iki iki buçuk milyon dolar diyor. Ne oluyor lan?
Dolar bir de.
<laughs> İki...
Bir de dolar diyor.
Evet evet vallahi dolar. Gelsin Araplar alsın diye. Hadi iki tane değil beş tane ev aldın. Ne yapacaksın lan bütün paranı? <laughs> Beş tane ev aldın.
Kira, kira işte kiracı alacaksın.
<laughs> Kiraya mı vereceksin altı yüz milyon T L'yi?
Parayı mı? Kiraya.
Hayır yani.
Evi, evi kiraya vereceksin oğlum, ne yapacaksın?
Oğlum zaten kısa vadede para geçmiş eline. Uzun vadede nasıl parayı toplarım mı düşünüyorsun?
E tabi ben öyle bir şey demedim ki, sen ortaya attın birden ev alacağım falan diye.
Hayır. <laughs> Kiraya veririm dedin oğlum.
E tamam, ev alacaksak ne yapacağız? Hepsine tek tek her gün ziyaret mi edeceksin?
<laughs> Ama yemek yok, elektrik yok evde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Mum yakıyoruz. Ne hoca başka?
Kendi filmlerimi çekerdim.
Bak bu güzel cevap.
Prodüksiyon şirk... Pro... Lan prodüksiyon.
Production.
Doğru mu söyledim oğlum?
Doğru doğru prodüksiyon.
Prodüksiyon şirketi kurardım.
Hı hı.
Filmlerimi çekerdim. Dünyaya dağıtırdım.
Güzel olurdu.
Hollywood'a açılırdım.
Güzel olurdu.
Ticaret micaret orada da girerdim.
Mantıklı. Oğlum peki bir anda zengin olmak seni bozar mıydı?
Biraz bozardı ya.
Ne gibi?
Bilmiyorum illa ki. Yani bir rahatlık gelirdi.
Ya bir gece yatıyorsun, sabah uyanıyorsun cepte altı yüz milyon.
Ha işte. Böyle bir rahatlık gelirdi çok. Anladın mı?
Oğlum mesela şey yapar mıydın? Yaptığın işi, okulu okulu her şeyi bırakır mıydın?
Bırakırdım ya.
Hoca çok tehlikeli ya.
Ne? Para mı?
Evet. Yani seni düzeninden alıkoyuyor. Çarçur ediyorsun. Serdar Ortaç gibi gezeceksin en son <laughs> kumara bağımlı, kumara bağımlı hale.
Yok ya, kumara girmem.
Kumar haramdır.
Aynen öyle. Böyle yapardım yani. Bir de bir şey de yapardım. Futbol kulübü satın alırdım.
Aa, alabilir miydin ki?
E zaten filmci olmuşum. Ticarete de girmişim.
Ha onları yaptıktan sonra.
Oradan paralar geldi. Ay tabii.
Aa,
Bir futbol kulübü satın alırdım. Ya da belki işte amatörü alırdım, onu işte yüksek seviyelere çıkarırım.
eğlenceli. Uzun vadeli plan.
Tabii evet.
Hangi takımı alırdın?
Bilmiyorum şimdi.
Bursaspor <laughs> parasını.
Parasına göre.
Ya her şeyi alabiliyorsun. Sen böyle çok e, zaten çoktan popüler olmuş bir takımı mı almak isterdin yoksa dediğin gibi az önce.
Yok. Alttan getirmek isterdim.
FIFA'da da hep yan kariyer oynuyorduk.
Aynen.
Alttan. Vay be. İyi çocuklardık.
Hala öyleyiz.
Yani.
Şeyi gördün mü ya, dün tanıtıldı. iPhone on altı e.
Görmedim.
Görmedin mi?
Yok vallahi.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Görmedim oğlum. <laughs> Bütün senin konu bitti.
Şey diyorlar yine işte. iPhone on birde herkesin elinde iPhone on bir vardı ya.
Aha.
Şimdi de işte ülkenin yeni bitki örtüsü iPhone on altı e olacak diyorlar.
Oğlum millette hani para yoktu ben anlamıyorum. Kaç lira iPhone on?
Kaç? kırk, kırk altı mı kırk yedi bin mi ne?
yüz bin. kırk yedi. Oğlum nasıl lan?
Evet. Öyle.
Ben geçen seksen sekiz bine iPhone gördüm oğlum. Saçmalama, on altı yeni çıktı.
Bu ama E ya oğlum. Özelliği o yani.
Hmm.
Tek kamera.
Ya bir yerden sonra telefon telefondur ya. Çok girmeyeceğiz yani o topa.
<laughs>
<laughs> Ciddi Misin'in <laughs> ilk ve son bölümüydü dostlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bizim bu sohbetimize e, katlandıysanız, dinleyebildiyseniz sonuna kadar gerçekten çok teşekkür ederiz. Siz çok iyi insanlarsınız, bunu başaran kişiler. Desteklerinizi bekliyoruz sonuna kadar. Siz destek verdikçe biz de sizin desteğinizin gücüyle daha da ilerleyeceğiz, devam edeceğiz.
İnşallah.
Çok önemli destekleriniz bizim için.
İlk başlarda böyle sizi birazcık sıkmış olabiliriz. Biz de yeni yeni alışıyoruz.
Evet.
Ama inşallah iki arkadaş goy goya devam etmeyi düşünüyoruz.
O zaten devam edecek ya.
O zaman ciddi kalın.